Bunlar yok. Onun dışında
TÜRKİYE'NİN dört bir yanında Ramazan heyecanı yaşanıyor. Ramazan'ın doya doya yaşandığı illerden biri Erzurum. Kentte bu yıl Ramazan Geceleri adı altında etkinlikler var. Erzurum'da iftar sofrası Ramazan'ın maneviyatına uygun etkinlikler yapılıyor. Tasavvuf, Türk sanat müziği ve mehteran takımı konserlerinin yanı sıra Karagöz ve Hacivat oyunları sergileniyor. Belediyelerin iftar çadırlarında ise dini sohbetler ve musiki programlarına da yer veriliyor. Ramazan Geceleri adı altında düzenlenen etkinliklerle ilgili de Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen konuştu. Ramazan'ın yardım ve dayanışma ayı olduğunu hatırlattı. İnşallah bu ay içinde kapısı çalınmadık ihtiyaç sahibi bir kardeşimiz kalmayacak. Arzu eden ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza valilik ve belediyelerimiz ellerinden gelen yardımı yapacaklardır dedi Sekmen. Yardımların ihtiyaç sahiplerini incitmeden yapılacağının da altını çizdi. Havalar sıcak.